Merhabalar arkadaş. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsane, efsanesi oynuyoruz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ben başlamıştım. Şu yazıyı görerek ee, hemen başlayalım dedim.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. Döner efsanesi.
Ee, o zaman başlayalım. Ben oynadım birazcık.
Senin desteğinle.
beş gün oldu. Reklam. Hı. Evet, geçelim oyunumuza. Hadi açıl açıl. Hemen günümüze başlayalım. Böyle daha çok oyun videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara yazın. Şu yardımcı biliyor musunuz? Hiçbir işe yaramıyor. Sadece bir şeyler verip verip duruyor. Zaten onlar ayda yılda bir bitiyor.
Sorun değil.
Sorun değilmiş. Sorun olmayacak zaten ya. Ben senin patronunum. Sen bana her daim vermen gerekiyor. Abicim iki tane şey ne yapacaksın ya? Ürün ne kadar acıktınız anlamadım ki. Al abicim ha. Ver, alalım paraları. Ben şu abimiz bir tane istiyormuş, ona verelim. Al abicim. Yani ne var yani şu yardımcının azıcık bir döner kesmesinde. Ne olabilir yani? Tavuk döner kessin bana ya. Allah abicim ne bağırıyorsun?
Hemen geliyorum.
Gel gel. Kapatma. Abicim bekleteceğim. Oha ne ara iki dakika geçti. Bu döner yetecek mi bilmiyorum. Hemen abicim. Hemen bandanayı da takmış. Sporcu kılıklı. Ne bağırıyorsun abi ya, ağzını açmış. Bekleyeceksiniz azıcık. Geç kaldım. Al abicim sen şunu. Kadın bağırıyor. Hadi hadi ol ol. Kadın bağırıyor. Kadın gidecek. Oha kanka, ben daha kaç kişiye verdim. Ablacığım vallahi kızma. Hadi. Abla ne ara bir... Arkadaşlar yine yetişemedik.
Hadi al abi, paramı da ver git. Oha. Kaç kişi yaptığımı sorabilir miyim? Beş kişi yapmışım. Abi reklam çıkmaz mısın? Linç yiyeceğim. Ay. Linç diyorum. Videomu el koyacağım. Şarkı çok iyi. Gidelim. Bakalım dükkandan bir şeyler alabileceğiz mi? Abi. <laughs> Başka reklamlar lütfen. Yani. Ha, bunu alabiliyoruz ama almayacağım. Beş gün sonra şu.
Dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. O bir dolandırıcı dilenci. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Ana bu ikisi var ya. O ikisi şey hırsız.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Oğlum
Patates kızar gelişmeniz gerekiyor.
geliştik ha. Hadi. Oha ya, kapatacağım şimdi. Küfür ettim. Oha küfür mü? Değil anca. Neyse hadi hadi. Hadi şu patatesler. Kapan be. Hop. Şu kapalı ablama verelim. Evet, teyze ayıptır sorması da iki tane şeyi tavuk döneri nasıl yemeyi düşünüyorsun? Hemen al abicim. Elim titriyor, yemin ederim çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada mini serisinin devamını gelmesini istiyor musunuz? Bu yorumlara da yazın.
Ve Baliko e, bildiğiniz gibi en sonu en sonki bölümde kaybolmuştu. E, Baliko aslında şöyle oldu. E, dediğim gibi kayboldu ama e, ateşi bulabilmeleri e, buluyorlar. Ama Baliko'yu bulamıyorlar. Bu biraz değişik oldu. Allah, geç kaldık. Bir saniye.
Emrinizdeyim.
Hadi patates ya, aman. Bak bu abiye yetiştiremeyeceğim ha. Bir de şu ablaya. Abicim gitme, Allah'ını seversen al şunu. Arkadaşlar yine geç kaldık. Abla kız ya, git, senden uğraşamayacağım. Hadi şuna da yetiştireyim be. Abi gözünü seveyim gitme, Allah'ını seversen. Şunları al. Ay, Allah'ım ya. Para kaybettim mi? Oh bari para gitmemiş iyi.
The day is over. El día ha terminado.
Arkadaşlar döner, döner efsanesinde Max güzel oynayışım. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, benim birazcık acelem var da e, bu aralar video falan çekemedim çünkü şey e, aslında genellikle çektim daha dün. Genellikle short videoları atıyorum. Neyse öyle, bu videonun da sonuna gelelim. Çünkü çok şey olmasını da istemiyorum. E, hoşçakalın, sizleri seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Öptüm.